Evet, parke nasıl döşenir? Şimdi parke döşeme işini seyrediyoruz arkadaşlar. Siz de seyredin. Bu ev tadilatı yapılırken parkeler söküldü. Aynı parkeler yeniden takılıyor. Rızanı alalım da abi. Bu sökülen parkeler tekrar takılıyor.
Numara koymamış. Numara koysaydı hemen bitmişti bu şimdiye kadar.
Problem şu anda abi. Tabii koydu. Biz de karıştırmadık yani abi. Hiç ellemedik yani.
Sizinle alakası yok. Şuraya bir iki iş de yazsaydı öyle gidecekti yani, anladın mı?
He, anladım abi.
Şimdi şurada bir tane hata ettik mi komple sökmek zorunda kalacağız.
Doğru abi, haklısın.
Parkeleri başka arkadaş sökmüş. Sırasına koymamış. Bu arkadaş da gelip onu yani yine tabii ustalık işi, helal olsun, yine çözüyor işi. Siz de evdeki parkeleri sökerseniz böyle takmaya çalışırsınız ama takamazsınız tabii. Kapı çıktı, kapı çıktı önünü duruyor.
Döşeme mi?
He.
He.
Yardımcı yok mu?
Var işte, anlamıyor bir işler.
He, doğru.
Öğrenmek de hep yesem içsem diyor.
Maşallah var abi. Vallahi.
Vallahi işi biliyor. Sen parke işi yapıyorsun değil mi usta Sadi?
Hı.
Telefon numaranı söyle de duysunlar, belki parkeci diye ararlar seni.
Ne?
Telefon numaranı söyle.
Şeyden ulaşırsın ya. Metin Usta'dan ulaşırsınız.
Tamam. Yo bende var da burada videoda söyle de.
Zaten ben onu...
Burada benim YouTube kanalı var biliyor musun?
Ha.
Senin YouTube kanalını açacağım.
Oradan müşteri de gelir yani, onu diyor.
O zaman şunu konuştur abi. Çok iyi konuşur.
Oysa telefon numarası kaç bunun?
Vallahi abi bilmiyorum da.
He? Söyle bakayım ustanın telefonunu.
Neredesin abi sen?
Ve Özbekistan.
He. Özbekistan he.
Bak böyle parke işiniz olduğu zaman telefon
Çalışkan insanlarsınız he.
Abi 531 712 36 30 numara üzerinden ulaşabilirsiniz.
numarasını alıyoruz. Ha, parke. Ha, İstanbul içi böyle bir parke işiniz olduğu zaman arayabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar usta.
531 712 36 30.
Telefon numarasını da aldık. Bu da müdür. Sen müdür müsün?
Yok abi, ben şoförüm.
Şoför. Ha, bu da şoför. Bu parkeci arkadaşın şoförü.
Evet de ne oldu?
Evet. Bizim bir arkadaşın evine geldik. İşte o parkelerini döşettiriyoruz. Döşüyorlar. Ben de dedim bu arada bir video çekeyim. Video bir, belki parke işi olan parke döşemesi nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Tabi bunların sıralarını bilmek lazım.
De ki şu an
Çıkma parkeyi döşüyorlar ha.
Bir şey koyacağım mı abi buraya?
Çıkma parke. Bu yani
aha koyacağız.
Tamam abi.
evin aynı parkesi. Öbür taraf kere mesela böyle parkeler. Adam tadilat yaparken bu parkeleri söktürmüş. Bunları söktürmüş. Şimdi tekrar aynı parke. Yeni parke taksa bu kadar zorlanmaz tabii. Tıkır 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 akar ama şimdi bunları da şeylerini bilmiyor.
Nereye gideceksiniz buradan?
Ama yine tabii yapıyor adam. Helal olsun adama.
YouTube Nereye gideceksiniz buradan abi?
Beceriyor.
Buradan Suat, Koca Mustafa Paşa'ya gideceğiz abi.
Tamam bizi bırakırsınız Koca Mustafa ya.
Gelirse bırakalım abi.
He? Benim Muzaffer abi. Paşa'ya gideriz Koca Mustafa. He müsait müsait. Abi bırakırsın değil mi usta? Yaşa be.
Makineyi kursana. Senin.
Evet.
Bunu söken numaralandıramadığı için mecbur ki numaralı numaralı yapsalar tıkır tıkır döşersin değil mi abi?
Tabii.
Tabii. Yani böyle söktüğünüz zaman, işiniz olduğu zaman bunları numara yazın üzerine. 1 numara, 2 numara diye. Numaralandırmazsanız bulamazsınız. Böyle de çektirme yapıyor.
Sizin dükkan nerede ya?
Biz seyyar çalışıyoruz abi.
Suat Usta'yı tanır mısınız?
Tamam.
Keçi Suat mı? Ne diyorlar? Evet. Marangoz Suat'tan bahsediyoruz.
Hangi diğerine?
Şu arayı.
Bir yer daha mı?
Şurada ara var.
Yoruldum be Ümit abi. Hayat yoruyor adam Ümit abi.
Akşam yazalım abi.
Ümit Usta.
Zehir Usta.
Senin kanalın ismi ne abi?
Ümit abi ne iş? Bunu kaça yapalım Ümit abi? Tuvalete bak.
Süpürgelikleri konuyor.
Aynen aynen, çek çek. Ustanın şeyi var.
İsmin ne abi senin?
Benim Semih abi.
Reklam var.
Semih. Benim Fikret.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum. Nerede oturuyorsunuz?
Ben Maltepe'de abi.
Maltepe.
Bak bunu ben bilmiyorum.
Evet, yapıştırıyor, yapıyor. Çelik gibi yapıştırıyor. Evet, süpürgelikleri böyle geldi. Kesti, ayarladı. Böyle ayarladı.
Komple şey yok değil mi usta?
Prizini sokmuşlar.
Bu onun daha iyi çaktı.
Denize mi? Denize mi? Yanmış he.
Burada boru var değil mi?
Evet arkadaşlar, parke döşeme işlemi bitmiştir. Gördüğünüz gibi süpürgelikler çakıldı. Orijinal haline, kendi haline geldi. Her yere süpürgelikler de çakıldı böyle. Şimdi kapı eşiği kaldı. Kapı eşiğini de yapıştırdım mı bu iş burada biter. Evet, kapı eşiği de kondu. Çıkma parkeye, sökülen parke yerine takıldı. Eski orijinal haline geldi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni, abone olmayan arkadaşlara abone olmayı beklerim. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.